Ağam, bu herifi buraya getirmekle hiç iyi etmedik ha.
Ha. Sefer. Bugün çok konuştun sen. Kelekleri sen keseceksin herhalde. Ha gayret.
Estağfurullah ağam da. Bu dönme başımıza bela olacak sonra.
Ölecek elbet. Ama önce ne diyecek onu duyalım. Her zaman dönek komutan görmez değil mi? Hadi lan ne söyleyeceksen söyle. Bugün çok vaktimi aldın. Harbi sıkacağım şimdi günahına da sevabına da.
Yalnız konuşacaksa konuşalım, yoksa sık hadi.
Çıkın.
Ağam.
Çıkın lan dışarı. Çık. Haydi.
Kandırmışlar seni Hasan Ağa, haberin yok.
Yapma ya.
Daha sende kafa yok.
Ne diyorsun ulan sen Deniz? Şuurunu mu kaybettin ha? Bu ne cüret?
Ne verdiler sana? Ha? Birkaç tüfek, biraz cephane değil mi? Sen de sormadın tabii bu devirde bu üzümün bağı nerede diye.
Kestirmeden konuş, uzatma.
Diyeceğim şu Hasan Ağa. Her kim yaptıysa sen de bu pazarlığı, bu silahlardan onda daha çok var. O kadar çok var ki o deyyus ne istese alır. Hem Yunan'dan alır hem Osmanlı'dan alır. Anladın mı şimdi? Silahlar da kudret de sende olsun istemez misin? Hı? Bak, beni dinlersen bu iş olur. Ha yok dinlemezsen o deyyus işi bittiğinde seni de sağ kumaz, haberin olsun. Adın ne senin? Hı?
Göreceğiz bakalım postun kaç para ediyor. Söylediklerin doğru mu çıkacak, yalan mı çıkacak?
Kimle yapacağım benim pazarlığımı? Hı? Söyle, sana daha fazla malumat vereyim.
Sen beni hepten salak zannettin Zahar, ha?
Nasıl öldüreceksin? Söyle, merakım dinsin.
Vakit kazanırım da yoldaşlarım gelir beni kurtarır diye düşünüyorsan hiç ümit etme. Beni burada koca Osmanlı bulamadı. Senin Yunanlılar temelli bulamaz.